Cristiano Ronaldo o. Rekorları alt üst eden adam. Resmi kayıtlara göre tarihin en çok gol atan futbolcusu. beş tane Ballon d'Or. üç kez The Best ödülü. dört kez UEFA Altın Ayakkabı. on beş kez de UEFA tarihinde en fazla yılın takımına seçilen oyuncu. İki kez Avrupa Şampiyonası gol kralı. Avrupa Şampiyonaları tarihinin en golcü oyuncusu. Şampiyon elemeleri tarihinin en golcüsü. Avrupa Şampiyonası tarihinin bir maçta üç ve üstü golü iki kez atan tek oyuncusu. Avrupa Şampiyonası'nda en fazla galibiyet alan oyuncusu. Daha Şampiyonlar Ligi'ne gelemedik yani. Devam. Şampiyonlar Ligi tarihinin en fazla gol kralı olan oyuncusu. yedi kez de. Bir sezonda Şampiyonlar Ligi'nde en fazla gol atan oyuncu. üç farklı finalde gol atan ilk ve tek oyuncu. Bir numaralı kupa tarihinde en fazla hat-trick yapan, en fazla frikik gol atan tek oyuncu. Ya, daha çok rekoru var da hadi sonuncusu olsun. Tarihin en fazla Şampiyonlar Ligi kazanan takım Real Madrid'de o takım tarihinin en golcü futbolcusu kim? dört yüz elli golle Ronaldo. En yakın takipçisi Raul'le arasında yüz yirmi gol fark var. Öyle bir dominasyon. Şimdi sen bu kariyere Martial muamelesi yaparsan seni de ekmek arası yapar.